Evet arkadaşlar, bugün Emir de aramıza katıldı ve benim krallığımı seçti. Şimdi hep beraber Emir'e bir set çektim. Şimdi direkt gidiyoruz. Emir'e güzel bir yemek yiyebilmesi için bizim meşhur fırınımıza. Burası artık bir tık fırınlıktan çıktı. Benim de yemeğim yoktu. İyi oldu Emir'le buraya gelmemiz. Al buradan ne istiyorsun ha? Gel. Aç aç, sıkıntı yapma ya. <coughs> Aç, hiç sıkıntı yok. <coughs> Aç, sıkıntı yok. Aga sen benim krallıkta sıkıntı yok. Aç aga. Al istediğini, istediğini al aga. Aç istediğini. Ayaz'a da şimdi birazdan savaşacağız gibi. <coughs> Hı hı. Benim günlük aktivitemdir. Gel. Bir dakika. Geldim. Bir chat'e bakalım. Hadi. Hop. Ne oldu? Pazar kapalı. Şimdi destur deyip buna tam da almalı sahne geliyor. Kişiler sınırlarımı artık geçemezsin. Pazarı da bile olsa geçemezsin. İzin vermiyorum ben. Değil mi? Krallık benim değil mi kardeşim?
Gel savaş var yazın. Emir gel savaş var. Emir gel savaş var. Gel Emir. Geliyor ha, kesin geliyor şimdi. Dındır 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 dındır. Şimdi o yazıyı görür gelir. Uzaktaki seçtiği için ev düzenli om. Tamam, evi düzenle sen. Okey, sen evin düzenle, sıkıntı yok. Biz savaşalım. Şu karşı krallığın çünkü altında değerli bir şey var. Oha, wow. Oh. Ayakkabın yok. Ayağına diken batar evladım. Ajan gibiyim. Bu bir savaş ilanıdır, evet. Yanlış duymadınız. Bu bir savaş ilanıdır. Dikkat dikkat. Bu bir savaş ilanıdır. Bu da her yer bir şekilde hep su bulma şampiyonu işte. Her türlü su bulunur. <coughs> Ve şu an kavgamız tek sebebi şuraya düzelmemesi ve ben buna sinir oluyorum ama adamın kralı olduğu için ben düzeltemiyorum. Eğer onu düzeltirse bu videoyu elbet izleyecek ve eğer onu düzeltirse ona saldırmayacağımı beyan etmek istiyorum. Ayrıca ben buradaki bütün suları kurutmak istiyorum. Kaç kova suyun var kardeşim senin? <coughs> Evet. <laughs> Çukur. Ağacımızın parasını versin. Aga büyük ihtimal siz bilmiyorsunuz ama bundan kaç bölüm önce bizim şuradaki bir şeyimizi kırmıştı. Valinin parasını vermedi. Parasını verecek. <coughs> Savaşa geliyor mu? Derinlere uçtu Ayaz. Hop. Derinliklerde yüzüyoruz. Ağacın parasını verecek.
Kim? Ayaz. <coughs> Hop. Hemşerim dalacağım bir tane daha. Ayaz. Ayaz. Bir kalple daha bir dalacağım. Sınırıma girmesin hani, istemiyorum. Bu sınırı geçme. Sınırı geçersin. Ne varım, ayrıca sınır da geçiyor. Hop. Ayrıca sınır da geçiyor. Sınır da geçme. Sınırı da geçiyor. Da geçiyor. Sınır da geçiyor. Ha, bir kalpte avo. Yarım kalp koba. Sınırı geçme. Sınırı geçmeyeceksin, tamam mı? Hastayım arkadaşlar, fark ediyorsunuz. Hop, bir de bu okçu mu çıktı şimdi başımıza? Hop. Yeter, su vergisi vermiyorsun. Ve krallığımızın suyunu izinsiz kullanıyorsun. Su vergisi versene. Su vergisi ver. Ben de şunun evine doğru yavaştan bir yola çıkayım. Çünkü artık savaş başladı, resmileşti. Yani artık iki kişinin oturup konuşması gereken şeyler var. Ayaz oyundan çıktı. Ama ben de tam hani yeter diyordum. Ayaz çıktı. <coughs> Aga su vergisi vermiyorsun. Ağaç vergisi vermiyorsun. Her şeyi aga bizim krallığımızdan alıyorsun. Vergisini ver. Bir de sınırı da geçme. Biz de sana karışmayalım. Bence gayet de güzel bir anlaşma. Aa, Ayaz geri geldi.
Ne demek çok pahalı? Bunu açan sen kes, sen kes. Sana serbest, sana serbest. Sana serbest. O bizim krallıktan olmadığı için öyle. Aga sen her şey serbest. Sen bizim krallıktansın. Ama o bizim krallıktan değil. Benim 2 dakika OP'ye geçmem lazım. <coughs> Çünkü buna 11.000 XP olmama rağmen 25.000 XP isteyen tamir işlerim var. Ne alaka? Shift'e mi basıyor? Ne yapıyor Ayaz acaba? Bir sınır taraflarına biz bir şuralara bakmamız lazım. Bir karşı krallığa ben de bir ineyim. Sızayım ya kim geleyim. Nasıl iş? Ben ne güzel kafa yatar bir iş. Hop. Şşş. Şşş. Videonun bu dakikasını izliyor mu? İzlemiyor mu? <coughs> Evine koydum yazayım. Evine koydum. Evine koydum. Diyeyim ki aga bir evine gitsin, bir baksın. Au desin bir. Au. Ama hadi tiketini ben yine de vereceğim. Varsa tabii. Bakalım var mı? La evim yanıyor. Haberleri ne zaman gelecek acaba?
Neyse ben bir ara evdeki onu hallederim. Hayır, maalesef bizde adet kiti yokmuş. Buldun mu yazayım? Buldun mu? Buldun mu? Vurgulayacağız. Evine koydum ya yazayım. Evine koydum ya. Ad etiket. Niye? Ad etiketini evine koydum. Evine koydum yazdım. Niye oraya gidiyor? Dur ben bir seni evine bir postalayayım bir. Bir git evinde ne varmış ne yokmuş gör bir. Biz bir senin çıktığından emin olalım o evinin. Eğer benim gibi olursanız böyle ceza yersiniz arkadaşlar. Lütfen benim gibi olun. Ben niye düştüm oradan? <coughs> Az çapraz zıplayamadım niye düştüm? Dur. Emre fısıldayacağım. Slash msg yanıma gel te ama yazı yazma. Şimdi biraz aga AFK kaldım da bu kim? Dur bu. Evim demiş. Bu kim yazayım? <coughs> Evine ne oldu? Ayaz. Ayaz evine ne oldu? Ayaz. Ayaz evine ne oldu? Aa, Ayaz'ın evi gidiyor. Aa, bu Ayaz.
Oh. Abu. Şöyle. Abu. Gele gelene şu an. Abu. Ya yangına da destek çıkıyoruz. Yangına destek çıkıyoruz. Ayaz'a değil, yangına. Pimi bu dünya yok kanka, video serisi. Yok kanka. Yok yazayım. Yok King. Ama özelliği var. Böyle herkes katılabiliyor. 5 kişi aşmayacak şekilde herkes katılabiliyor. Gel ya sen gel bir. Neredesin? Ayaz'ın evi yanıyor yazayım. Ayaz'ın evi yanıyor. Sanki hiç ben yakmamışım gibi. Hiç. Hiç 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 hiç. Yok sadece abi ne sen DC 5 kişilik ne oldu? Hop. Aga. Adam İngiliz. Adam Türk. What? Yo Turkish or English? Dedim aga Türk müsün İngiliz misin? Şimdi ben senin evinin içinden geçmez miyim Ayaz? Bunu yapmayacaktım. Bye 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 bye. <laughs> Hardborn'u aga adam Türk mü İngiliz mi? Aga Türkçe anlıyor. Aa, İngilizce konuşuyor.
Savaş var Emir. Savaş var Emir. Kapışacağız. Ebediyen kapışacağız. <coughs> Aa. Perdülülülü geldi. Perdülülülü de. Oo, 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 kapış kapış dövdü. Ben kime vurdum bilmiyorum. <laughs> Herkes birbirine vuruyor. Ben Ayaz'ı vuracağım. Ayaz bana, <laughs> hayır, ben Ayaz'ı galiba iki kez. Aga, Ayaz'a bir anda baskın attık. Evin içinde yana yana Ayaz gideceksin sonsuzluğa. Hadi. Hadi Ayaz, bye bye. Bye bye. Haydi bakalım, biz bir geri kaçalım. Videonun da burada sonuna gelelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.